Sayın Valim, Sayın Rektörüm, saygıdeğer katılımcılar. Yaşamdan vazgeçmeyen ve sağlıklı bireylerden oluşan bir toplumun inşası için Ankara Valiliği ile Hacettepe Üniversitesi İşbirliği'nde gerçekleştirilen Ankara Bağımlılıkla Mücadele ve Rehabilitasyon Çalıştayı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hitaplarını gerçekleştirmek üzere Ankara Valimiz Sayın Vasip Şahin'in kürsüyü teşriflerini saygılarımla arz ederim. Buyurunuz efendim.
Çalıştaylar bir arama çabası. İnşallah çalıştayların sonucunda bu aradıklarımız ve aradıklarımızın sonunda bulduklarımızın eyleme, fiiliyata dönüşmesini ve e, toplumun da bu e, çalışmalardan hem haberdar olması hem de e, faydalarını hissetmeye başlaması mümkün olacak. Ben e, daha baştan bütün arkadaşlarımıza, bütün üniversitelerimize, bu konuda işbirliği yapan bütün üniversitelerimize ve rektörlerine ve bugün de ev sahipliğinden dolayı da Hacettepe Üniversitemize ve kıymetli rektörümüze çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz, bağımlılıkla mücadele bir devlet politikası olarak yürütülüyor son yıllarda. Bununla ilgili Bağımlılıkla Mücadele Yüksek Kurulu kuruldu. Sağlık Bakanlığı bunun sekreteriyasını yürütüyor. İllerde de valilerin ve ilçelerde kaymakamların başkanlığında e, bağımlılıkla mücadele il ve ilçe çalışmaları yürütülüyor. Herkes bir şeyler yapıyor. Herkes işin bir tarafından tutmaya çalışıyor. Yani herkes bu konuda e, yaklaşan tehlikenin ve içinde bulunduğumuz sıkıntının farkında. Tabii bütün bu farkındalıklar, bütün bu çalışmalar, çabalar toplum katmanlarına çok daha fazla yayılmak durumunda. Bu yaptıklarımız da bunların hazırlıkları ve bunların çabaları. Maalesef bütün dünyayı olduğu gibi ülkemizi de bağımlılık, bağımlılığın her çeşidi maalesef ihata etmiş ve tehdit etmeye devam ediyor. Artan bir tehdit, artan bir tehlike, nesillerimizi, e, geleceğimizi e, zehirlemeye ve geleceğimizle ilgili endişelerimizin artmasına e, maalesef sebep olmakta. Yapılacak bir şeyler var mı? Evet. Hem de çok yapılacak şeyler var. İşimiz zor mu? Evet, işimiz de zor. Çünkü bağımlılık düçar olması çok kolay, çok rahat ve çok hızlı olabilen ama ondan kurtulması oldukça zor olan bir olgu. Onun için de mücadeleyi İğneyle kuyu kazar gibi yürütmek, sabırla yürütmek ve azmederek yürütmek durumundayız. Bugünkü çalıştayın mottosu işimiz bağımlılık, gücümüz mücadele. Aslında güzel bir motto seçilmiş. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza bu mottoyu belirlerken. Ee, evet, bağımlılık işimiz. Önemli bir işimiz. Ve ama karşısında da mücadele gücümüz var. Biraz önce rektör hocamızın odasında otururken onu konuştuk. Bu millet birçok eleştireceğimiz yanımız olabilir. Efendim eksiğimiz olabilir, aksağımız olabilir ama iş mücadeleye gelince, iş bir şey karşısında direnç göstermeye gelince gerçekten başka milletlerde olmayan bir haslet, bir özellikle ortaya çıkıyor ve çok kısa sürede organize olup o mücadeleyi topyekün götürebiliyor. Bunu birçok şeyde gördük. İşte depremlerde gördük. Efendim sel afetlerinde gördük. on beş Temmuz'da gördük. En son Covid'le mücadelede gördük. Toplumun her kesimi aynı hedefe doğru kilitlenip bir dayanışma içerisinde yürüyebiliyor. Dolayısıyla bağımlılıkla mücadelede de böyle bir gücümüz var. Mücadele etme gücümüz var. Bunu azaltmadan, bunu daha da tahkim ve takviye ederek yürütmemiz lazım. Çünkü hep söyleniyor, o da bir motto gibi ama aslında çok doğru, çok gerçek bir şey. İnanılması, sonuna kadar inanılması gereken gerçek bir e, e, olgu. Bizim en büyük sermayemiz beşeri sermaye. Yani insanımız. Bizim çok öyle çok güçlü efendim yeraltı zenginliklerimiz ya da e, bir takım başka e, zenginlik kaynaklarımız diğer milletlerde olduğu kadar yok. Ama çok güçlü bir beşeri sermayemiz var, insanımız var, insan kaynağımız var. Biz bunların hiçbir tanesini, hiçbir ferdini israf edemeyiz, etmeye hakkımız yok. Her birini ayrı ayrı işleyip, ayrı ayrı onların özelliklerini ortaya çıkarıp bu ülkenin, bu milletin ve insanlığın faydasına sunmamız lazım. Onun için de hele bağımlılık gibi biraz önce hani e, sunucu arkadaşımızın girişte e, yaptığı o e, bir bağımlılığı, bağımlı kişinin yazdığı notlardan aktardığı kadarıyla girdiği o girdaptan kurtulamama durumunda e, biz onu o şekilde bırakamayız. Onu oradan çekip almak durumundayız. Yapacağımız, biraz önce de söylediğim gibi, işimiz çok, yolumuz uzun, işimiz zor ama inanın bunu hep birlikte başarabiliriz. Ben daha önceki toplantılarda da söyledim. Bu işin, bu mücadelenin bana göre en önemli boyutu o tehditle, o tehlikeyle gencimizi karşılaştırmamak. O tehditle karşı karşıya kalabilecek olan gencimize ve ailesine Önceden el uzatmak, ona önceden sahip çıkmak, ona önceden destek vermek, onun yalnızlığını, onun sorununu paylaşıp o sorundan ve o yalnızlıktan onu uzaklaştırmak. Bu işin siz daha iyi biliyorsunuz. Olayın maddi efendim imkansızlıklarla çok doğrudan e, alakası olmayabilir. Yani bakıyorsunuz çok müreffeh bir kesimin, çok zengin bir, çok iyi imkanlara sahip bir ailenin bir bireyi maalesef bağımlı olabiliyor. Orada demek ki sorun sadece maddi imkansızlık değil. Başka yoksunluklar, başka fakirlikler, duygudaşlık fakirliği, dostluk, derdini paylaşamama, sıkıntısını bir başkasına aktarıp ondan yardım isteyememe fakirliği. Dolayısıyla bizim belki hani biraz önce hocam kamuoyu desteği bunda mutlak dedi. Gerçekten kamuoyu desteği bu anlamda çok e, elzem, çok gerekli. Onun için biz bu konuda da farkındalığı artırmamız lazım. Yani bizim geleneksel aile yapımız, geleneksel komşuluk ilişkimiz, geleneksel mahalle kültürümüz, şehirlilik kültürümüz aslında bunların her birinin ayrı ayrı ilacı, ayrı ayrı bunları giderebilecek, tedavi edebilecek tabiri caizse e, servisleri, hasta, hastaneleri diyelim. Onun için bizim toplumun bu özelliklerini tekrar öne çıkarıp tekrar bizim fert fert, aile aile yakınımıza, akrabamıza, komşumuza, arkadaşımıza daha yakın olup daha fazla destek vermek, daha fazla iç içe olmak. Modern çağ maalesef insanı daha fazla yalnızlaştırıyor. Hayatın hızlı akışı maalesef insana belki zaman noktasında bir e, imkansızlık oluşturuyor gibi görünse de aslında zaman kendi içinde çoğalabilen bir şey. Yeter ki yoğunlaşalım biz ona zaman ayırmaya, o yapacağımız işe zaman ayırmaya yoğunlaşalım. Hem profesyonel işimize, gücümüze, mesleğimize zaman bulacağız ama hem de eşimize, dostumuza, arkadaşımıza zaman oluşturabileceğiz bir ilgi alanı, bir onunla bir arada olma. Çünkü sadece ona değil, kendimize de faydası olacak onun. Kendimiz de çoğalmış olacağız etrafımızla birlikte. Ben hep buna vurgu yapmaya çalışıyorum. Yoksa tedavi bölümü çok şart, çok lazım ama çok zor. Oraya girmeden, O bölüme daha müracaat ihtiyacı kalmadan bizim gencimizi, evladımızı, çocuğumuzu, komşumuzu, akrabamızı sarıp sarmalamamız lazım. Burada akademiye iş düşüyor, bizim gibi yöneticilere çok büyük iş düşüyor. Efendim, yerel idarelere çok iş düşüyor ama en çok da bana göre sivil toplum kuruluşlarına ve bu işi dert edinmiş gönüllü insanlara iş düşüyor. Ve bunların topyekün ve bir arada çalışması çok çok önemli. İşte her bir kurum kendine göre bir çalışma yapıyor olabilir ama bu çalışmaların ortaklaştırılıp bir araya getirilip ve senkronize bir şekilde bunun artık realize edilerek insana, topluma bir e, çok daha yüksek verimde fayda üretmesini sağlamak lazım.
Hacettepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mehmet Cahit Güran'ı kürsüye davetimi arz ederim.
Bağımlılık en genel anlamıyla kişinin kullandığı bir nesne veya bir eylem üzerinde kontrolü kaybetmesi ve onsuz yaş- yaşam sürdürememe durumu olarak ifade edilebilir. Bağımlılık fiziksel, ruhsal ve sosyal boyutları ile bireye, hastalıklar nedeniyle topluma, ekonomiye ve ülke kalkınmasına olumsuz etkileri olan önemli bir halk sağlığı sorunudur. Dünya Sağlık Örgütü bağımlılık araştırmalarına göre on beş yirmi dört yaş grubunun yaşadığı kazalar, intihar olayları ve cinayete bağlı ölümlerin dörtte üçünün çeşitli bağımlılıklar nedeniyle ortaya çıktığı belirlenmiş. Bağımlılıkla mücadelede toplumun her kesiminin sorumluluğu bulunduğu aşikardır. Bu anlamda üniversitelerin gerek araştırma gerekse eğitim konusundaki sorumluluğu da mutlak olarak ortadadır. Hacettepe Üniversitesi, akademik birimlerde uygulanan programların uygulama boyutunu ve araştırmaları desteklemek için çok disiplinli yaklaşımlar ile faaliyetlerini sürdüren doksanın üzerinde uygulama ve araştırma merkezine sahip bir üniversite. Dünyada çok sayıda örneği bulunan madde ve alkol araştırma merkezlerinde ulusal ve uluslararası multidisipliner çalışmalar ve eğitim faaliyetleri yürütülmekte ve önleme, terapi yöntemleri geliştirilmektedir. Değerli katılımcılar, bağımlılıkla mücadele çalışmalarının etkili olabilmesi için kamuoyu desteği mutlaktır. Eğer bu desteği sağlayamazsak başarılı olmamız da çok mümkün değil. Bu nedenle kamu kurumlarının, sivil toplum kuruluşlarının, kitle iletişim araçlarının, medyanın bu mücadelenin içerisine dahil olması büyük önem arz etmektedir.
Bu, bu bağlamda doğru uygulanacak iletişim stratejileri ve toplumun geniş kesimlerine ulaşılarak gelecek nesillerin bağımlılıktan korunabilmesi çok önemli bir boyut taşımaktadır. Üniversite olarak bugüne kadar sürdürdüğümüz faaliyetlerle bu çalışmalara destek olmaya ve bu çalışmaların içerisinde olmaya gayret ediyoruz.
Ayaktan danışma merkezleri, ayakta rehabilitasyon merkezleri, bunu Sağlık Bakanlığı'ndan istemiştim.
Saygıdeğer katılımcılar, programımızın bu kısmında kıymetli hocalarımızdan sunumlar dinleyeceğiz. İlk olarak Hacettepe Üniversitesi'nde Bağımlılıkla Mücadele Çalışmaları konulu sunumunu yapmak üzere Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Berna Uluğ kürsüye davet ediyorum.
Ee, ben e, size çok kısaca e, bir Hacettepe'de neler yaptığımızı anlatmak istiyorum. Ee, ben e, iki bin on dokuz yılında az önce e, Sayın Valimizin ifade ettiği gibi tehlike yakında, bağımlılık çağında hepimiz tehlikede miyiz diye iki bin on dokuz yılında bir dizi konuşma yapmıştım. Ekim'de Ankara'da. Burada Sayın Bakanımız konuştu.
Ankara İl Sağlık Müdürlüğü Bağımlılıkla Mücadele Çalışmaları konulu sunumunu yapmak üzere Ankara İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Doçent Doktor Sayın Mustafa Sırrı Kotanoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Ee, sizlere Ankara İl Sağlık Müdürlüğü olarak sahada e, ve bize bağlı olan e, ilçelerde yaptığımız çalışmalar ve çalıştaylar hakkında kısa bir bilgi vermeye çalışacağım. E, hepinizin de bildiği gibi e, Ankara ilimiz e, yaklaşık yirmi beş tane ilçeden oluşan ve e, bin dört yüz yirmi bir mahalleden oluşan bir demografik yapıya sahip.